Hem Selahaddin'in hem de şu garibanın gönlünü kıran kimlerdir?
Biziz efendi.
Ne iş yaparsın efendim?
Zerkubum.
İşin altınla öyle mi?
Doğrudur. İşimiz altındır.
Peki işlediğiniz mücevheratın güzelliğinin sebebi nedir?
Ne olacak? Özü olan altındır işte.
İşte bunu bilip, bunu görüp, insanın özünü göremeyecek kadar amasınız o halde. Bu özü anlayamayacak kadar idrakten uzaksınız. İnsanın geldiği o özde ne Moğol vardır, ne Müslüman vardır, ne Hristiyan vardır, ne de putperest var. Kalu belada Allah insanların ruhlarını yarattığında onların özleri bir değil miydi? İnsanı özünden ayıran yine insandır. İşte ben o saf özü seviyorum. Hem Selahaddin Zerkup'ta hem de bu garibanda o öz vardır işte. Bir dönüp kendinize bakın. Bendeki öz nerededir diye. O öz nerededir de benim dilimden şer dökülmektedir. Bu söylediğimi unutmayın. Allah aşkına unutmayın. 72 millete bir gözle bakmayan, halka müderris bile olsa, hakikatte asidir.